Bugün istikamet Giresun Kümbet Yaylası. Giresun'un Dereli ilçesinde bin yedi yüz elli metre yükseklikte kurulan Kümbet Yaylası, kendisiyle aynı ismi taşıyan Kümbet Köyü'nde bulunur. Yaylanın orman örtüsü, tabiatı, yöreye özel mimari evleri, muhteşem temiz havası ile Giresun'un en önemli turistik yaylası konumuna da gelmeyi başarmıştır. Kenan iyi çıkar mı o kavun?
On numara. On numara beş yıldız.
Of asma serdim sicime de sızı girdi içime.
Kabak diyen gelsin.
Asma serdim sicime de sızı girdi içime.
Kümbet Yaylası Osmanlı döneminden bu yana yöre halkı tarafından kullanılmakta ve bölgede yazlık evler bulunmaktadır.
Yar üstüme yar sevmiş de o gidiyor gücüme. Yar üstüme yar sevmiş de o gidiyor gücüme. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye.
Bu arada yaylada fırın, market, kasap gibi imkanlar bulunuyor.
Yar ben seni her gördükçe dönüyorum deliye.
Ayrıca yaylada yöre halkının satışa sunduğu yöresel ürünlerden satın alabilirsiniz.
Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye. Yar ben seni her gördükçe dönüyorum deliye.
Köfteleri hazırlayan kuzenim Serdar Usta.
Çalıştır motoru. Turboyu atayım mı? At.
Helal olsun Serdar Usta'ya, bu işi yapıyor.
Of
Bu arada az önce turboya takan protokol Kenan.
peştemalı karadan da ne bakıyorsun aradan? Peştemalı karadan da ne bakıyorsun aradan? Sana bir çift sözüm var da şimdi değil sonradan. Sana bir çift sözüm var da şimdi değil sonradan. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye.
Muhteşem doğası ve harika havası ile Kümbet Yaylası.
Yar ben seni her gördükçe dönüyorum deliye. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye. Yar ben seni her gördükçe dönüyorum deliye.
Mangal başındaki kardeşim Adnan, namı değer şansım döner.
Bacına.
Eyvallah. Allah razı olsun. Vereyim mi? Afiyet olsun. Şey biber, şey biberlerin üstüne.
Serdar Usta nasıl oluyor?
Yo, düşmez.
Doğru, ellerine sağlık.
Peştemalım asılsın da kara gözlüm nasılsın?
Beyler afiyet olsun.
Peştemalım nasılsın da kara gözlüm nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederiz.
İkimizin sevdası da gazeteye basılsın.
Bu arada nargile keyfi yaylada bir başka güzel.
İkimizin sevdası da gazeteye basılsın. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye.
Yaylaya gelip de tabii ki oynamadan olmuyor.
Yar ben seni her gördükçe dönüyorum deliye. Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye. Yar ben seni her gördükçe dönüyorum deliye.
Mangal sonrası durumlar bu. Yatın yuvarlanın bakalım. Yaylaları gezerek yolumuza devam ediyoruz.
Allah'ım alsın seni, ben kurudum kurudum. Olsan insan evladı sözlerinde dururdum.
Yüksek dağların zirvesinde bulutlara yukarıdan bakacağınız, sıcaktan kavrulmak yerine neredeyse üşüyeceğiniz ve doğanın huzurlu sesiyle bütünleşeceğiniz bir yayla tatil için sizleri de Kümbet Yaylası'na bekleriz.
Olsan insan evladı sözlerinde dururdum. Şu karşıya aşağı evi var idi evi. Çok işler etti bana Allah'ım alsın sen. Çok işler etti bana Allah'ım alsın seni.
Huzur, huzur, huzur diyorum sadece.
Allah'ım alsın seni, ben üşüdüm üşüdüm. Ben bu gece rüyamda yar ile konuşur. Ben bu gece rüyamda yar ile konuşur.
Bu arada fark ettim, kendimi hiç çekmemişim.
Şu karşıki aşağı
Bu da ben.
evi var idi evi. Çok işler etti bana Allah'ım alsın sen. Çok işler etti bana Allah'ım alsın seni.
Yayla suyu ile çay keyfi de ayrı güzel. Hey maşallah, tavşan kanı gibi.
Karadeniz'in mavinin ve yeşilin her tonunu bizlere sunan, birbirinden güzel doğal güzelliklerini barındıran gezilmesi gereken bir bölge Kuzulan Şelalesi Tabiat Parkı. Tavsiye ederim, gelin görün derim. Ee, bu kadar yeter. Memleketimden güzel kareleri size sunmaya çalıştım. Bir kusurum olduysa affola. Biz de artık eve gidebiliriz.
Dalga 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 dalga
Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.